Herkese kocaman sevgi dolu merhabalar arkadaşlarım. Bu videoda kalbimi de sevgilerimi de size rahat rahat gönderebilirim. Çünkü bu videoda yalnızım mıyım acaba? Yalnız mıyım?
Hayır değilsin ama birazcık işim var anneciğim, o yüzden hemen geleceğim.
Bu sesi tanıdınız mı arkadaşlarım? Hadi bakalım işini hallet de gel. Biz başlıyoruz. Çünkü daha fazla bekleyecek vaktim yok. İki aylardır yapmak istedim, tasarladım, planladım. Bütün malzemelerimi bakın hazırladığım ama bir türlü yapmaya fırsat bulamadığım bir çalışma arkadaşlarım. Slime videolarında, Barbie videolarında, lol bebek challenge'larımızda ve sürpriz oyuncak challenge'larımızda bizim çok işimize yarayan bir malzeme var. Adı Çarkıfelek arkadaşlarım. Evet, biz bu minyatür çarkıfeleğimizi çok seviyoruz. Ama ona alternatif olsun diye, olur ya bozulur, kırılır, başına bir iş gelir diye. Ya da bu bize şans eseri Süperstar'da bir oyun içinden çıkmıştı. Özellikle almadık arkadaşlarım. Ama Çarkıfelek oyunu oynamak isteyen arkadaşlarım, yaz tatili geldi şimdi. Arkadaşlarımıza bir araya geleceğiz. Ya da ailemizle oyunlar oynarken Çarkıfelek kullanarak yaptığımız challenge'lar daha keyifli oluyor. Ne dersiniz? Ama Çarkıfelek bulamıyorsunuz ki ben de arkadaşlar bunu bulana kadar çarkıfeleğimiz yoktu biliyorsunuz. Ha bir de başka bilgi çarkı vardı Poyraz'ın, onu kullanıyorduk. O da güzeldi ama büyüktü. Biz şimdi ne büyük ne küçük, orta boy bir çarkıfelek yapacağız arkadaşlarım. Hem de atılmış, boş, yani çöpe atılacak kutudan yapacağız. Bunu biliyorsunuz oyuncakçılarda birer birer lol bebek aldığımız bir kutu. Bunlardan iki koli almıştım. Ve bunları alma sebebimin aslında hani bebek açıyoruz evet ama şu çarkını bu şekilde değerlendirmekte arkadaşlarım ama e, yapamadım. Neden biraz ihmal ettim? Çünkü çarkımız var diye. Ama çark olmayan arkadaşlarıma bir alternatif yöntem olsun diye. Kendi çarklarını kendileri yapsınlar diye bir fikir geliştirdim. Denemedim. Hep birlikte yapacağız. Doğaçlama bir çalışma olacak arkadaşlarım. Umarım sonuç başarılı olur ve hazırladığımız çarkıfeleği videolarımızda sık sık kullanabiliriz. Hadi bakalım, ne dersiniz? Gül ablanız yapabilir mi sizce? Bence e, pek umudum yok ama deneyeceğim arkadaşlar. İçimde kalmasın. Çünkü şu olay o kadar güzel ki. Çok da fazla bu formu bozmayacağım. İstersek bozabiliriz de. Hepsinin üzerine boyayabiliriz. Kartonlar yapıştırabiliriz. Ama ben e, tasarladığım bir şey var. Eğer başarabilirsem çok güzel olacak. Hadi başlıyorum arkadaşlarım. Bir müjdem var. Bu videoda az konuşacağım. Biliyorsunuz kendin yap videolarını biraz az konuşuyorum. Ki e, hayır öyle değil mi yoksa? Çok mu konuşuyorum? Her şekilde konuşuyorum galiba arkadaşlarım. Ama gerçekten bu videoda biraz az konuşacağım. Hadi bayram diye size bir iyilik yapayım dedim. Bu arada Ceylin hala yok. Ceylin, videoya başlıyoruz.
Anneciğim geldim geldim de baştan anlaşalım, bu kadar konuşacaksan ben gideyim.
Hayır, yalnız devam etmiyorum Ceylin. Gidemezsin. Bana asistanlık yapacaksın.
Tamam anneciğim kalayım ama lütfen lütfen çok konuşma.
Peki Ceylin'ciğim, başlıyoruz. LOL Konfeti Pop çöpe atılacak kutusundan, yani çöplük kutudan oyunlarımızı şenlendirecek muhteşem güzel bir çarkıfelek yapma videomuz başlıyor. Hemen malzemeleri tanıtıyorum. Makas lütfen. Falçata lütfen. Boş bir oyuncak kutusu. Cetvel belki lazım olur. Renkli karton. Ahşap çubuklar. Lol bebek biberonları. on değişik renkte sim. Ve son olarak silikon veya yapıştırıcı. Hayır sakın koyayım deme çünkü sıcak. <laughs> Arkadaşlarım bütün malzemelerimiz bunlar. Ve ihtiyacımız olan bir malzeme daha var ki onu oyuncakçılardan ücretsiz alabilirsiniz çünkü çöp atıyorlar. Ben de öyle yapmıştım arkadaşlarım bundan önceki serilerde. Bittiği zaman haber veriyorlar, gidip alıyorum. Lütfen eğer bu çalışmayı yapmak isterseniz siz de oyuncakçınızdan isteyin. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, bir malzeme unuttum. Çok özür dilerim. Evet, bunu nasıl koyacaksın Ceylin'ime bilmiyorum ama hadi bakalım. Ve maket kartonu. Of, işte bu.
Evet arkadaşlarım, böyle bir plaka yeterli. Evet arkadaşlarım, bütün malzemelerimiz hazır. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, bu kutunun her yerini kullanmayacağım. Bana sadece ön tarafı lazım. Ama bakın diğer tarafları da ne kadar güzel desenli, ne kadar güzel renklendirilmiş. Her yerini kullanabiliriz. Bence mutlaka yakınlarınızda bir oyuncakçı varsa bu kutulardan isteyin. Ha, ne yapıyorum ben anlatmadan? Ay çok özür dilerim arkadaşlarım. Hayalimde tasarladım ya nasıl yapacağım aşamaları. Evet, öncelikle kutumun ön tarafını, yani çarkımı yapacak olduğum tarafı kare şeklinde kutudan ayırıyorum. Bu formu, bu güzelliği bozmamak için kare şeklinde alacağım. Daha sonra oraları istersem kamufle edeceğim kartonlarla. Hadi başlıyorum. Başlıyorum başlıyorum deyip bir türlü başlayamayan Gül ablanız. Aa evet, bir uyarı yapmayı unuttum değil mi arkadaşlarım? Makas, silikon tabancası, falçata gibi kesici aletler kullanacağım için lütfen böyle bir çalışma yapacaksanız mutlaka yanınızda bir büyüğünüz bulunsun. Büyüklerinizden habersiz, izinsiz hiçbir iş yapmayın arkadaşlarım. Yapmayacağınızı zaten biliyorum ama ben yine uyarmak istiyorum. Bazen olabiliyor. Ben yaparım, ben başarırım diye bazen havaya girebiliyoruz. Zararlı çıkmamak için sonunda mutlaka büyüklerinizden yardım isteyin. Ee, sanırım bu alt tabaka beni biraz yoracak. O yüzden burayı bu şekilde alacağım. Çünkü zaten deform olmuş, yırtılmış. Bu senin glam astronotu da çok şirin görünüyor değil mi? Evet, yavaş yavaş şekillenmeye başladı değil mi? Sadece kestik. Şu haliyle bile bize bir çarkıfelek görevi görüyor. Ama birazdan bunu tanıyamayacağız. Yani umut ediyorum arkadaşlarım, başarabilirsem. Çok da iddialı olmayayım, bazen e, hayal ettiğim şeyleri yapamayabiliyorum. Çarkıfeleğimin kare değil yuvarlak olmasını istiyorum. O yüzden bir yuvarlak kalıp hazırlayacağım. Maket kartondan yuvarlak kalıbımı çıkardım. Şimdi aynı ölçüde lol kartonumu da çiziyorum. Umarım yuvarlak yaptığım için pişman olmam arkadaşlarım. Bakın e, bütün güzellikler gitti. Snuggle Babe markası derken e, biraz şeklini bozmuş olacağız. Evet, çarkıfeleğimi yapmaya devam ediyorum. Evet, bu da hazır. Hazırlamış olduğum kalıbı maket kartonun üzerine yerleştiriyorum ve silikonla yapıştırıyorum. Arkadaşlar kestiğim maket kartonuyla kartonumun şekli birbirine örtüşmedi. Bakın fazlalıklarım var. Buralar biraz gözüme bat. O yüzden dairemi biraz daha küçültüyorum. Bakın tekrar çizim yaptım. Bu sefer göz kararı çizdim. Çünkü bu ölçülerde yuvarlak bir kabım yokmuş. Şimdi kesip dairemi biraz daha küçülteceğim. Çarkıfeleğim yavaş yavaş şekil almaya başladı arkadaşlarım. Burada dokuz dilim var ama benim on dilime ihtiyacım var. Boş olan dilime kutunun içinden kestiğim kartonu yapıştıracağım. Ölçü alalım ve keselim. Burayı göz kararı kesemeyeceğime göre bakın bir şey deneyeceğim arkadaşlarım. Eğer olursa şayet süper olacak. Hadi bakalım bu iki ölçüyü bana yuvarlayıverin bakalım. Ve işte oldu. Evet, eşit ölçüde. Burayı kapatacak kadar bir dilimim oldu. Hemen kesiyorum. Biraz paylı keselim.
Evet, dilimimi hazırladım ve hemen buraya yapıştırıyorum. Evet, işte böyle açık olan dilimimi de hazırlamış oldum. Evet, şu anda gözümüze batan kirli bir görüntü var arkadaşlarım. İşte şu aşağıdaki zemini tamamen kaplayacağım. Aynı renk olacak. Bunu kullanma nedenim zemini birazcık daha kalınlaştırıp sağlamlaştırmaktı. Ne renk olsun istersiniz? Biraz pembeden uzaklaşalım. Ne dersiniz? Turuncu. Sarı olabilir. Ceylin, bir fikrin var mı? Pembenin rengi de çok güzelmiş. Peki o zaman sarı yapalım. Ceylin sarı istedi. Pembe istemediğinden eminsin yani.
Evet, çok toprak çünkü.
Bak sarı da üçüncü bir ton olarak girecek ama. Uyumlu mu sence?
Yo anneciğim, sarı var ya burada.
Uyumlu mu?
Evet evet uyumlu.
Hadi o zaman sarı yapıyoruz. Sarı kartonumdan yuvarlak bir kalıp çıkartıyorum. Çizdiğim şekli makasla kesiyorum. Biraz paylı kesiyorum ki aşağıya doğru kıvırmak istiyorum. Kestiğim sarı kartonun merkez noktasını buluyorum. Bir taraftan çizip burada bir yuvarlak oluşturuyorum. Bir köşesinden kesip merkeze kadar ilerliyorum. Merkeze yaklaştığım noktada kendime yuvarlak bir daire kesiyorum. Hazırladığım sarı kartonu çarkıfeleğime giydireceğim. Nasıl giydireceksem işte bu şekilde bir deneyelim. Evet, olacak galiba. Evet, işte oldu arkadaşlarım. Şimdi sarı kartonu zemine yapıştıralım. Evet, çarkı hazırlamaya devam ediyorum. Bu dilimin çok boş kaldığını düşünüp orası için bir lol yazısı kestim. Bunu buraya yapıştıracağım. Ama öncesinde bu karton olduğu için biraz kalın olacak oraya. İlk katmanını kartonun üzerinden yavaşça dikkatli bir şekilde ayırıyorum. İşte bu şekilde boş kalan dilimin üzerine yapıştırıyorum. İşte böyle. Şimdi bir işlemimiz var arkadaşlarım. Onu hemen yapalım. Ondan sonra ibremize geçeceğim. Çarkıfeleğimizin on bölümü var dedik. on bölümü işte bu göbek belirleyecek. Her göbeğinde bir rengi olacak. Buralara simler yapıştıracağım. Simlerin çarkımın üzerinde rahat durabilmesi için yapıştırıcı olarak oje kullanıyorum. Evet arkadaşlarım, yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. İki eksiğimiz kaldı. Bir, ibremiz. İki de ibrelere dokunacak olan engellerimiz. O engelleri neden yapacağım biliyor musunuz? Biberondan. Önce ibremizi yapalım. İbre için bunu kullanmak istiyorum. Nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlarım ama şöyle bir deneyelim. Lol topunun sadece kalpli olan yerini, kalın olan yeri bana lazım. Diğer tarafında e, bundan mı yapsaydık? Bu da biraz sert galiba. Bu da olmaz. O zaman yine biz malzemeleri tanıtırken gösterdiğim Monster High oyuncak kutusundan faydalanacağım. İbremizi de taktık. Gayet sağlam görünüyor. Umarım biberonlara çarptıktan sonra kırılmaz. Devam edelim. Şimdi biberonlarımızı yani engellerimizi takalım. Biberonların sapı dışta kalacak şekilde yapıştıracağım. Ölçüm belirlemek için bir deneme yapıyorum. Acaba biberonları hangi uzaklıkta yapıştırsam? Acaba biberonları hangi uzaklıktan yapıştırsam? Evet, sanırım bu iyi. Silikon tabancasıyla bütün biberonlarımı çarkıfeleğin üzerine yapıştırıyorum. Bakın çarpıyor. Devam edelim.
Ve işte arkadaşlarım bitti. Sonunda bitirdim. Çok kolay oldu gördüğünüz gibi. Hepiniz yapabilirsiniz. Hemen tekrar etmek istiyorum. Yanınızda bir büyüğünüz olmak şartıyla canlarım. Çünkü biraz önce size göstermedim. Sıcak silikon elime değdi ve birazcık uf oldu. O yüzden mutlaka bu tür malzemeler kullanırken büyüklerinizden yardım isteyin arkadaşlarım. Evet konuşuyorum, uzatıyorum. Neden mi? Zaman kazanıyorum arkadaşlarım. Biberonlarımın kurumasını bekliyorum. Çarkıfeleğimi denemek için sabırsızlanıyorum. Nasıl olmuş? Çok merak ediyorum. Acaba dayanıklı mı? Dayanıksız mı? Silikon kullandık, yapıştırıcı kullandık. Sağlam bir çarkıfelek olup olmadığı konusunda biraz endişeliyim. Ama şu haliyle bence çok güzel görünüyor. Ne dersiniz? İş görür mü sizce? Hadi o zaman deneyelim mi? Hadi bismillahirrahmanirrahim deniyoruz arkadaşlarım. Evet. Hiçbiri devrilmedi. Ve durdu. Ne dersiniz? İbreye takılıyor mu dersiniz? Takılıyor. Bakın sesini duyabiliyor musunuz? Ya da şöyle göstereyim. Bakın burada durdu işte. Bakın ibreye takıldı ve durdu. Yani en özel, en zor olan bölümde durdu. Şimdi burada iki tane büyük bölüm var. Bunlar en basitler olacak. Yani slime challenge'da da mesela en olmadık malzeme su olabilir. Ceza yapımında mesela bir tanesine diş macunu, bir tanesine tuz koyabiliriz. Yani onlar slime'ın kıvamını bozar. Onları bulmak çok kolay olduğu için. Ama en zor, en joker malzemeleri işte bu altın bölüme saklayacağız. Oyuncak challenge'larımızda da öyle. En değerli, en özel oyuncaklarımızı işte bu bölüme yazmış olacağız. Rakam, sayı ya da isim kullanmayacağız. Sadece simlerimizin renklerini, isimlerini yazmak yeterli olacak. Ne dersiniz arkadaşlarım? Bu çarkıfelekle yeni slime videolarımız, yeni lol bebek videolarımız. Wow, bakın e, bana e, kötü bir malzeme geldi ya da kötü bir oyuncak ya da kötü bir bebek geldi arkadaşlarım. Tekrar sözüme kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlarım size anlatacak olduğum o kadar çok şey var ki ve ben bu çalışmayı yapmış olduğum için çok mutluyum. Umarım sizler de yaparsınız ve vaktinizi iyi değerlendirirsiniz arkadaşlarım. Yaz tatili boyunca faydalı işler yapın. Hiçbir şey yapamıyorsanız mutlaka kitap okuyun arkadaşlarım. Hepiniz çok seviyorum. İyi tatiller diliyorum. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ve işte bu noktada hala bir like bırakmadıysanız videoma bir like bırakın arkadaşlarım. Hepiniz çok seviyorum. Kucak dolu sevgiler gönderiyorum diyerek videomu artık bitiriyorum. Veda zamanı canlarım. Vedaları sevmedim biliyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar sizi çok özleyeceğim. Hadi hep birlikte veda edelim arkadaşlarım. Siz bana, ben size. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın. Çarkıfeleğimle ilgili yorumlarınızı, eleştirilerinizi, önerilerinizi, canınız ne istiyorsa aşağıya yazın. Konuşalım, paylaşalım, tartışalım. Eğer değiştirmemi istediğiniz bir yer varsa bunu bozmayacağım. Yenisini yapacağım arkadaşlarım. Çünkü elimde bir kutu daha var. Onu da sizin önerinize saklıyordum. Sizin önerilerinizle çarkıfelek yapacaktım. Hatta bir tane minyatür bebeklerimiz için yapalım mı? Ne dersiniz? Tamamen sizin hayal gücünüze bıraktım arkadaşlarım. Ben artık gidiyorum. Susmayacağım galiba. Hadi hoşçakalın.